Gençler nasıl gidiyor?
Ben
Hep telefon elinizde.
sınavdan çıktım.
He? Nasıl geçiyor sınavlar?
Güzel geçiyor. İyi geçiyor.
Sınavı kaldıralım mı, ne diyorsun?
Kalksa çok iyi olur. Aslında kalkmasa bile sistem değişti daha çok.
Mesela sen şimdi Milli Eğitim Bakanı olsan ne yapardın?
Mesela yani bakıldığın zaman e, şöyle öğrencilere tam belirli dersler üzerine sorular olması gerekiyor. Mesela örnek olarak bir soru veriliyor.
Tamam.
Ben onu sınavda sorarım. Şimdi
Hiç sınav olmasa ne olur? Hepten kaldıralım, olmaz mı?
olur, biraz olur ama
Daha mantıklı olur aslında.
Şimdi telefon elinde, bir YouTube'a girer misin?
eşit kendim çok şey e, bir eşitlik
Sen girmiyor musun? Sen de niye girmiyorsun? Bir İrfan Uzun yazar mısın YouTube'a? Orada sınav sistemiyle ilgili bir konuşma var. Ben biraz sonra döneceğim geriye. Dinleyin onu. Eksik yeri varsa bana deyin ki şurası eksik. Beraber yapacağız. Tam sınavı kaldıracağız.
Tamam bitti.
Ama bitti ama gene var. Üniversite var. Siz kaça gidiyorsunuz?
Evet. Biz onuncu sınıfız abi.
Lise iki. Oo, da sizde altı sene sınav var.
Aynen.
Yazdın mı YouTube'a İrfan Uzun diye? İnternet de mi yok gençler?
dört dakika yeter.
He?
dört dakika.
Bakayım hangisi? Şu videoyu hatta gelin beraber yorumlayalım. Evet. Şu video. Şunu bir izle bakayım şöyle. Senin genç beyninle dinlemek istiyorum. Durun ben de geleyim yanınıza, beraber yorumlayalım. Hayır, yok. Bizim Milli Eğitim Bakanı nerede? Burada. Evet, aç bakalım. Evet, beraber. En başa.
Ve bir üst öğretim kurumlarına yerleşmede kullanılan merkezi sınavları tamamen ortadan kaldıracağımızı.
Geldiğimiz ilk gün Türkiye'de sınav sistemini kökten kaldıracağız. Ben birçok üniversiteye gezmeye gidiyorum, e, konuşmalar yaptığımda çocuklara ilk başta gittiğimde bana dediler ki bizi neyle ölçeceksiniz dediler. Yani sınav sistemini kaldırdığımız zaman beni neyle ölçeceksiniz? Biz de onlara şunu söyledik. Bizi neyle ölçeceksiniz diye soruyorlar. Siz soruyor musunuz? Ha?
Evet. Zaten belirli bir ölçüldüğü bir şey var, o da sınav.
Sınav olmadan, ben şimdi üniversitelere gidiyorum ya, üniversitelerde soruyor herkes veya liselerde. Bizi neyle ölçeceksin? Ben ondan daha zeki olduğumu nasıl anlayacaksın diyorlar. Anlamaya gerek var mı?
Evet.
Gerek yok değil mi? Sonuçta sen kendini anlatacaksın, yapmış olduğun mesleğinle, projenle, değil mi?
Evet.
Sınava gerek yok. Bir devam edelim.
Evet.
Çok gizli şifre bak, şifreyi alırız ona göre. Çok gizli değil yani. Dedik ki Türk gençliği ölçmeye gerek yok. Çünkü siz biz size verdiğimiz eğitimle, bizim yapmış olduğumuz eğitim planlamasıyla, ki şu an ben bunu sözlü olarak söylemiyorum öteki siyasiler gibi, altı dolu.
Bu değişim sıradan bir müfredat tadilatının ötesinde topyekün bir eğitim öğretim reformunu gerektirir.
Bakın şu an bizim eğitim sisteminde ne anlatılıyorsa Sayın Cumhurbaşkanımız çıktı bunu anlattı. Mesela en güzel bir örneği daha söyleyeyim.
Özel okullar kalkacak yani.
Özel okullar kalkacak, sınav sistemi kalkacak, özel üniversite hepsi kalkacak.
Tamamen kalkacak. Özel üniversiteler hepsi
Özel okul var mı Bartın'da?
Var. Var.
Kalkmalı mı?
Kalkmalı. Bence kalkmalı. Eğitimde eşitlik olmalı.
Heh, süpersiniz. Tamam, süpersiniz gençler. Devam. Bak beraber kaldıracağız bunları, haberiniz olsun. Adalet Birlik Partisi'nin web sitesine girdiğinizde madde otuz eğitim sistemi, anaokulundan üniversiteye kadar neler yapacağımızın hepsi içinde. İlk projemiz eğitim sistemini kökten değiştirmek. Eğitimi değiştirdiğimiz zaman bu ülkede ekonomistler olacak, bu ülkede tarımla ilgilenen insanlar olacak, bu ülkede fabrikatörler olacak ve bu ülke hiçbir şekilde tarımla yurt dışına bağlı olmayacak. Bu ülke hiçbir şekilde yazılımla, bakın şu an dünyanın en güzel gücü yazılım. Neden? Çünkü bakın Amerika şu an hiçbir şey yapmadan hepimize ulaşmış durumda. YouTube'a çıkıyorsunuz, ucu Amerika. İnternete giriyorsunuz, ucu Amerika. Türkiye'de yapılabilen bir şey var mı? Bakın ben yazılımla ilgili çocuklara eğitim veriyorum. Onlara bir şeyler öğretiyorum. Okullarda şunu gördüm. Okullarda bir şey öğrenmiyorlar. Çünkü eğitim sistemi yanlış.
Uluslararası araştırmalar gösteriyor ki Türkiye eğitimde olduğu yerde bile durmuyor. Geriye gidiyor, daha kötüye gidiyor.
Biz geldiğimizde ben şuna inanıyorum. Çünkü eğitim neredeyse gidip onu bizim almamız lazım. Bilim neredeyse gidip onu bizim almamız lazım.
Today on trial, we have modern day schooling. Glad you could come. Not only does he make fish climb trees, but also makes them climb down and do a ten mile run. Tell me, school, are you proud of the things you've done? Turning millions of people into robots, do you find that fun? Do you realize how many kids relate to that fish swimming upstream in class, never finding their gifts, thinking they are stupid, believing they are useless? Well, the time has come, no more excuses. I call school to the stand and accuse him of killing creativity, individuality, and being intellectually abusive.
Türk usulü bir eğitim sistemi harmanladık biz.
Samimi bir muhasebeyle geçtiğimiz on sekiz yılda her alanda tarihi eserlere ve hizmetlere imza attığımızı ama eğitim ve öğretimde, kültürde arzu ettiğimiz ilerlemeyi sağlayamadığımızı düşünüyorum.
İşte birinci sınıfta ne yapacak? İşte anaokulunda dedik ki çocuklara biz eğitim vermeyelim. Bunlar anaokulu çocuklarıdır. Bunlar oyun oynasın dedik. Birinci sınıfta dedik bu çocuklar gene oyun oynamaya devam etsin. Çünkü eğitim her yaşta alınabilen bir şeydir. İkinci sınıfta da dedik ki biz bu çocukları alalım, Türkiye'nin güzelliklerini gezdirelim. Diyarbakır'da oturan bir çocuğu getirelim işte İstanbul'a. İstanbul'da oturan çocuğu getirelim Diyarbakır'a, Trabzon'a, Erzurum'a, Mardin'e. seksen bir ile gezdirelim. En sonunda bu çocukların hepsini toplayalım. Getirelim dedik bunları Çanakkale'ye. Diyelim ki bakın Çanakkale çünkü bizim için çok önemli bir yer. Ülkenin tarihi için önemli. Ondan sonra başlatalım dedik bunları Eğitime nasıl yapalım eğitimde? Okullarda proje okulları kuralım dedik. Buraya gazetecilerle ilgili bir bölüm kuralım. Buraya manav kuralım. Buraya çöpçülerle ilgili bir yer kuralım. Buraya makina ile ilgili bir şey kuralım. Buraya yazılımcı kuralım. Buraya hastane kuralım. Çocukları bırakalım.
Yani mesleki eğitimi ta e, ilkokuldan mı?
Tabii tabii orada başlasınlar. Bu mesela Almanya'da çok iyi tutmuş. Finlandiya'da çok iyi tutmuş. Neden bizim ülkemizde tutmasın? Bunları bu çocuklar burada algılamaya başlayınca öğretmenler de bunları takip etsin. Eğilimi neredeyse.
Bence insanlar yeteneğine bağlı mesleği yapmalı yani. Çünkü yeteneği dışında bir şey yapamaz insan. Mesela matematik, matematik öğreniyorsun. Doktorlukta ne işine yarıyor mesela? O, o da olmadı matematik öğreniyorsun. Polislikte ne yapıyorsun?
Ve bakın sınav sistemi bizde yok. Geldiğimiz gün sınav sistemini kökten kaldıracağız.
Bubbling in a multiple choice question will determine success. That's outlandish. In fact, these tests are too crude to be used and should be abandoned, but don't take my word for it. Take Frederick J. Kelly, the man who invented standardized testing, who said, and I quote, "These tests are too crude to be used and should be abandoned." Ladies and gentlemen of the jury, if we continue down this road, the results will be lethal. I don't have much faith in school, but I do have faith in people. And if we can customize healthcare, cars, and Facebook pages, then it is our duty to do the same for education too.
Bir şey fark ettiniz mi şey üzerinde şu an çıkartılan yeni e, kararnamelerle işte e, Cumhurbaşkanlığı rica listesi diye bir şey öğrendim ben mesela. Hiç duydunuz mu böyle bir şey? Eğer siz Cumhur, Cumhurbaşkanlığı rica listesinde değilseniz V I P'den geçemiyor musunuz? Cumhurbaşkanlığı rica listesinde değilseniz herhangi bir şekilde bir yerlere gidemiyor musunuz? Bakın bunlar kabile devletlerinde olur. Yani böyle demokrasiyle yönetilen yerlerde Cumhurbaşkanı rica listesi diye bir şey olmaz. Ve rica listesine baktım, öğretmenler yok.
Eğitim öğretim konusunda tarihimizin en kapsamlı dönüşüm hamlesine imza atarak eğitimin altyapısını adeta yeni baştan inşa ettik. Her sene bütçede aslan payını eğitim öğretime ayırdık.
Bakın bu ülkeyi ayakta tutan en büyük yapı taşları öğretmenlerdir. Bizleri yetiştiren, sizleri yetiştiren öğretmenlerdir. Eğer siz öğretmenleri o rica listesine yaptınız diyelim. Eğer yaptıysanız o rica listesinde bir öğretmen yoksa zaten düşünmek gerekir. Bakın İstanbul ne, neden kaybedildi? Bunlardan dolayı kaybettiler. Ve ben inanıyorum ki iki bin, bu arada ben söylemedim. iki bin yirmi üçte ki sizin dediğiniz gibi iki bin yirmi üçü görmeyecek seçimler, iki bin yirmi iki Haziran gibi düşünülüyor. Ama eğer olur görürse ki ben hep seçimlerin tarihinde yapılması tarafındayım. Ama iki bin yirmi üçte de olsa, iki bin yirmi ikide de olsa ben bu ülkede Cumhurbaşkanı adayım. Adalet Birlik Partisi'nin ve Türkiye İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayım bu arada, bilginiz olsun.